bin yedi yüz dokuz yılında Rus Çarı birinci Petro ile İsveç Kralı Demirbaş Şarl kız meselesi yüzünden Poltava'da savaştılar. Rus Kralı birinci Petro kahveden arkadaşlarını toplayıp İsveç Kralı Sallabaş Şarl'ı Poltova'da Allah yarattı demeden yendi. Demirbaş Şarl Poltava yakınlarındaki Osmanlılara ait olan Yesterday Kardeşler Kıraathanesi'ne sığındı.
Hocam bu nasıl tarih ya? Koskoca e, İsveç kralı kahvehaneye sığınır mı?
Cahil evladım, Rus çarı kudurmuş gibi geliyor affedersin. Adam ilk bulduğu yere dalmış işte. Lafımı kesme de dinle.
Kadir, bu adam seni diliyle döver. Kesme lafını oğlum.
Abi sus. Çok heyecanlı ya. Pörtlemiş mısır mı var mı acaba?
Pörtlemiş mısır ne la?
Sallabaş Şarl Osmanlı Sultanı'na bir mektup yazarak sığınmak ister. Mektup kısaca şöyledir.
Sevgili Osmanlı Sultanı, mektubuma başlamadan önce her iki karakaş elma yanaktan öperim. Nasılsın, iyi misin? Beni soracak olursan abi Ruslar bana çok pis daldı. Kardeşim üçüncü Schweinsteiger beni savaş meydanında p*** gibi bırakıp kaçtı. Abi beni bu Ruslardan kurtar. Ülkenize sığınmak, Antalya taraflarına yerleşmek istiyorum. Ellerinden öperim. Ya schön, oh, oh, meine Mutter.
Aragaz.
Mektup Osmanlı Sultanı'na ulaşır. O sırada Sultan Baltacı Mehmet Paşa ile devlet meselelerini konuşmaktadır.
Bak paşa, Yeniçeri huzursuz. Kazan kaldıracaklar. On yılda bir padişah devirir bunlar. Ben tahta çıkalı tam on sene oldu. Basından bazı ***ler hadi ne zaman darbe yapacaksınız diye Yeniçeri'ye fiştik veriyor. Bir çare bulmak lazım.
Padişahım on senede var ya Yeniçeri'yi kuzu ettiniz. Bunlar bir yirmi sene darbe yapamaz ya. Relax babacığım ya.
Yavrum sen bilmezsin. Onlara kalsa darbe yapmazlar da fiştik veren çok. Bir çare bulmak lazım. Bana icraat lazım Baltacı. Bir akıl ver kardeşine.
Kardeşine derken?
E, yani padişahına.
Sultanım bir köprü yapsak.
Ne köprüsü?
Boğazın üstüne bir köprü ya.
Yavrum senin de lakabın Baltacı diye nerede ağaç görsen dalmak istiyorsun ya.
Abi insanlara hizmet.
Yavrum bu saatten sonra e, memlekete insan kadar ağaç da lazım ya.
Oo, Pado ya. Bu neyin kafası ya? Sen neredesin ya?
O sırada Sağlabaş Şarl'ın mektubu sultana verilir. Sultan mektubu okur.
Ya Baltacı, bu İsveç kralı Sallavaş Şarl mıdır nedir ne ayak, ilk defa duyuyorum ben bunun adını bebişim.
Ya padişahım orası var ya tavşan gibi bir ülke. Ne kokar ne bulaşır. Bize bir faydası yok.
Bana bak Baltacı, sen şimdi Yeniçerileri topla bebişim. Rus kralı bizim kahvehaneye doğru ordu çıkarmış. Rusların önünü kes bebişim. Bir inceden dal vere. Hem Yeniçerinin gazını alırız. Nasıl bendeki bu akıllar babycan ha?
Oo babacım ya. İhale bana kaldı.
E yavrum sen de arada baltanı sallama fırsatı bulacaksın. Hadi çap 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 hadi. Hadi baltacıma, hadi tosunuma, hadi aslanıma.
Abicim tamam gideyim de ben ev arıyordum ya. Evi alayım öyle gidin.
Ne ev alıyorsun lan sen?
Abi yeni site süper. Peşine atı verdim. iki artı bir kombini doğal gaz kapıda.
Amma ev meraklısı çıktım bebişim ya.
Pardon son emrin var mı?
Efendi gibi gidin, efendi gibi gelin. Kimseyle dalaşmayın.
Ne diyorsun sen ya? Savaş bu be.
Ya Baltacı, ben iyi polisim, sen kötü polissin bebişim. Aslında yok birbirimizden farkı. Çaktın köfteyi. Hadi benim Baltacım, hadi canım benim.
Aragaz.
Ve Baltacı Mehmet Paşa Yeniçerileri alıp Rus ordusunu karşılamak üzere yola çıkar. Baltacı Paşa orduda bir efsanedir. Onun hakkındaki şehir efsaneleri ordu içerisinde dilden dile dolaşır.
Beyler, hiç Baltacı Paşa'nın baltasını gören oldu mu ya? Ya kolum kadar baltasının sapı var diyorlar ha. Vardır baba vardır. Hatta baltasının sapını koluna dolayıp öyle savaşıyormuş diyorlar ha. Onu da duydum ben.
Rus ordusu ile Baltacı Mehmet Paşa komutasındaki Yeniçeriler Prut bataklıklarında karşılaşırlar. Rus ordusunun başındaki birinci psikopat Petro, yine ne var cahil?
Hocam bir saniye. Ya o deli Petro değil miydi ya? Psikopat Petro nereden çıktı?
Aslında bildiğin psikopat. Dönemin Rus kroniklerine baktığın zaman jilet falan da atıyormuş bu adam. Manyak yani.
Ya koca Rus çarı, kralı niye cilet atsın hocam ya?
Ya itiraz etme bana, itiraz etme. Adam psikopat işte. Neyse efendim. Yeniçerilerin başındaki Baltacı ile Rus ordusunun başındaki birinci Petro savaştan önce tarafsız bir yerde görüşmek üzere buluşurlar.
Petro dayı efendi gibi çek git. Kendini harcatma.
Kardeş o ne?
Balta.
Elindeki?
Baltanın sapı.
Vay iyiymiş ya.
Yakından bakabilir miyim?
Yazık olur sana. Aklın gider. Bak şimdi ordunu topla, efendi gibi git. Benim ordumda Kara Murat var. Tarkan var. Kızın maske var.
Oo, siz çok güçlü oldunuz. Olmaz aga. Adam alışacağız.
Adam alışmak ne ya?
Kadir sen anlat bu cahile.
Ya yavrum mahallede maç yaparken iki kaptan seçersin. Onlar karşılıklı böyle sayarak adım atarlar. Kim kimin ayağının üstüne basarsa o adamı alır. Sonra öbürünü seçer. Yani herkes kendi takımını kurar. Bak mesela Pascal'la yapalım bak. Pascal adam alışacağız say.
Aldım, verdim. Ben seni yendim. Aha, ayağımın üstüne bastı. Zuhal'ı alıyorum.
E, tamam ben de Dilber Hoca'yı alıyorum. Bak, anladın mı Zuhal'cığım?
Hayır.
Bırak Kadir, cahil kalsın.
Bana bak, ikide bir bana cahil deme. Eline su faturası versem nereye yatıracağını bilmezsin sen be. Emekli konsolos şemsiyesi kılıklı.
Bana bak seni yollarım. <laughs>
Hocam mevzuya dönsek ya.
Evet ve Baltacı ile Psikopat Petro adam alışırlar.
Aldım, verdim. Ben seni yendim. Tüh, basamadım ayağını. Al adımını.
E Kara Murat'ı alıyorum.
Kara Murat olmaz. Kara Murat benim.
E o zaman Tarkan'ı alıyorum.
Tamam ama o iki kişi. İki kişi say. Kurdu var.
Abi olmaz ya. Kurt o ya.
Ben kızın maskeyi alıyorum.
Abi o zaman onlar da üç kişi sayılır. Atı var, kurdu var. E ben de Dembaba'yı alıyorum.
Ama abi siz çok güçlü oluyorsunuz. Bana da Schneider'e ver.
Aragaz.
Baltacı komutasındaki Yeniçerilerle Rus ordusu savaşa tutuşur. Yeniçeriler on yıldır darbe yapamamanın bütün acısını Ruslardan çıkarırlar. Rus ordusuna çift vurup tek sayarlar. Rus ordusunun tamamen mahvolacağını anlayan birinci Petro çadırında kara kara düşünmektedir. Yanında karısı birinci Katerina da vardır.
Kocişko, Petruşko.
Yavrum hiç cilve çekecek halde değilim. Baltacı Mehmet Paşa baltayı elimize vermek üzere.
Aman kocişko, hadi topla orduyu gidelim. Bak kanyonda yüzde kırk ikinci ürüne de yüzde indirim başlamış. Kaçırmayalım.
Yavrum bataklıklarda sıkıştık kaldık. Maslak'ta akşam trafiğinden beter sıkışmış haldeyiz. Sen hala indirimdesin, kanyondasın be.
Ha ne pepperoni yeriz, bir şeyciğin kalmaz kocacığım.
Bana bak kadın, baltacı bize ayvayı yedirmek üzere.
Aa, ama sen hep baltacı baltacı diyorsun. Yoksa baltacıyı benden daha mı çok seviyorsun?
Sen baltacının baltasını görsen var ya, aklından çıkaramazdın Katerina.
Hmm, ben anlamam, bana ne bana ne. Yüzde kırk indirim diyorum. Bu indirimi kaçıramam kocişko, lütfen.
Lan nereye gidiyoruz? Adam çevirdi etrafımızı diyorum ya.
Şimdi ben bu baltacıyı geri dönmeye ikna edersem sen beni kanyona götürecek misin?
Sen ne diyorsun? Kanyonun tapusunu üstüne yaparım.
Ay tamam o zaman ben gidiyorum.
Nereye?
E baltacı ya.
Ve Katerina Baltacı Mehmet Paşa'nın çadırına doğru yola çıkar. O sırada Baltacı Mehmet Paşa savaşı kazanacağını anlamış, çadırında keyifle türkü söylemektedir.
Bir kız gördüm karalı, bir kız gördüm karalı. Sordum aslı nereli, sordum aslı nereli.
Paşam, paşam.
Ne istiyorsun?
Baltacı paşam, ilik gibi bir manita geldi. Adı Katerina'ymış. Paşayla görüşeceğim diyor.
Vay sene bin yedi yüz on bir. Ve Ruslar gelmeye başladı he? Alın çadıra.
Hemen Baltacı paşam.
Ben de şu baltayı çıkarım.
Baltacı paşam.
Ne oldu lan? Nerede Katerina?
Çadıra gelirim ama paşa önce duş alsın duş diyor.
Duş ne evladım?
Anlamadım paşam. Duş olmazsa görüşmem diyor.
Lan oğlum bu duş işi var ya bizim torunların başına bela. Olur valla. Olacak ha. Tamam de paşa almış duşu de. Gelsin.
Gelirim ama sabaha kadar kalmam diyor.
La bu nasıl iş? Yok duş alsın. Yok sabaha kadar kalmam.
Çok kaprisli bir kadın paşam bu, ne yapalım?
Tamam söyleyin gelsin. İki dakika sürer. Yollarım ben onu. Zaten bizim ırk olarak işimiz uzun sürmez. Biliyorsun.
Ve Katerina Baltacı Mehmet Paşa'nın çadırından içeri girer.
Ah, o ne?
Baltam.
Elinizdeki.
Baltamın sapı.
Hey, ay hiç böyle balta sapı görmedim ben. Baltacı Paşa.
Katerina ağaç baltaya ne demiş biliyor musun?
Aa, ne demiş?
Sana çok iş ederdim ama maalesef sapın benden demiş. <laughs> Niye geldin kadın?
Ama sen çok yaramaz bir çocuksun baltacı, baltacı. Benim kocişkoyu yenmişsin. Bizi öldürecekmişsin Oski.
Yavrum savaş böyle bir şey. Ya ölürsün ya öldürürsün.
Peki bizi salsan da. Çok büyük yılbaşı indirimi var. Kanyonda alışveriş yapsak, kocamı sonra öldürsen olur mu aşkım?
Aşk Tom ne lan? Bana bak bir daha söyleme. Tarihe geçer. Adım çıkar be. Aşk Tom Mehmet Paşa. Aman aman aman.
Hı.
Olmaz.
Hadi aşkım sal bizi lütfen. Money money istiyorum istiyorum istiyorum. Bak bataklıklarda sıkıştık kaldık.
Yavrum kimin nereye sarıyorsun?
Ya Foursquare'den çekim bile yapamıyorum. Wi-Fi yok burada ya.
Benim iPad'e bağlan.
Bataryam zayıf baltacı.
Sen şöyle bir gelsene. Gel bakayım. İşi ya gel. Oha! Saç sarı, yeşil göz, beyaz ten. Bu ne lan?
O zamanın Osmanlı kroniklerine baktığımız zaman bin yedi yüz dokuza kadar hiçbir Türk'ün sarı saçlı, mavi gözlü, beyaz tenli kadın görmediğini anlıyoruz. Tarihte ilk defa sarı saç, mavi göz, beyaz tenli kadın gören Türk Baltacı Paşa'dır.
Aragaz.
Ya Katerina, sen ne güzelsin ya. Saçlara bak ya. Sapsarı.
Ay benim sesim de güzeldir biliyor musun? Şöyle baltanı kenara çek de bir şarkı söyleyeyim sana.
Gecemi şenlendin kadın.
Расцветали яблони и груши, поплыли
O sırada paşanın çadırında şarkı söyleyen Katerina'nın sesi Deli Petro'nun çadırına kadar gider.
Sergen attı, şampiyonluk geldi. Beyler yırttık. Katarina Katyuşa'yı söylüyor. Benim diyen adam bu şarkıya dayanamaz.
O sırada paşanın çadırında ise...
Yavrum çok güzel söyledin. Ben de şarkı biliyorum. Rusça. Söyleyeyim mi?
Aa, sen Rusçayı nereden öğrendin?
Ben otele dedim. Otelde garsondum.
Aa, hadi söyle Baltacı, söyle söyle.
Paşa ölmeden önce. Geliyor. <coughs>
Ay Baltacı, çok güzel söyledin.
Yavrum biz Türkler var ya, bir şeyi ya çok güzel ya hiç yapmayız.
Ama duş almıyorsunuz siz. Duş alsanız çok güzel olacak. Duş duş.
Hayatım duş sevmeyiz. Tuş severiz tuş.
Tuş nedir Tatlişkovski?
Bak göstereyim. Gel bakayım.
Bir saat sonra Katerina Baltacı'nın çadırından çıkar. Ayakta zor durmaktadır. Baltacı Paşa orduyu toplar, kuşatmayı kaldırır, İstanbul'a geri döner. Sultanın huzuruna çıkar.
Baltacı bu ne hal, ne yaptın Rusları?
Efendim kuşattık. Kulaklarını çektik. Geri gönderdim.
Baltacı, baltan nerede?
Suya düştü.
Su nerede baltacı?
İnek içti.
İnek nerede baltacı?
Katarina kaçtı.
Katerina nerede baltacı?
Ya aman sultanım ya. Katarina hiç bulaşma. Duş diyor, başka bir şey demiyor.
Duj ne lan?
Vallahi sultanım bilmem ama bu duş işi ileride bile olacak. Ben sana söyleyeyim.
E tabi siz cahiller hadisenin böyle olduğunu sanıyorsunuz değil mi? Yanılıyorsunuz. Baltacı Mehmet Paşa gerçek bir kahraman. Katerina Prut bataklıklarına hiç gitmemiştir. Baltacı Mehmet Paşa kuşatma uzun sürünce Yeniçerilerin arıza çıkardığını görüp orduyu isyan çıkarmadan geri götürmüştür. Katerina ile Baltacı Mehmet Paşa hikayesi daha sonradan paşanın siyasi rakipleri tarafından uydurulmuştur. Anladınız mı cahiller? <laughs>